Yeah. All of my youngest, some savages running your trap at you up for them packages. Rob you for bricks, finesse you for pounds. Fuck all that talking, they laying you down. Better teach niggas about playing around.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte em, şey Lords Mobile oynayacağız arkadaşlar. Lords Mobile bilen varsa yorumlara yazsın. Lords Mobile böyle inşaatlarımı yaptığı mesela böyle ilk başta böyle şey yapıyoruz. Tabi şimdi ne yapalım? Bence taş ocağı yapalım. Yani taş ocağı mı maden? Maden önemlidir ya. Şöyle direkt tamamlamak için şöyle elmas veriyorsun. Tamam, şöyle onaylayalım. Şöyle şu yapılıyor, tamamlandı. Hazır şimdi arkadaşlar, bu arada bir şey geldi. Buna bir bakayım. Yeni bir oyuncu ama ben de kıza şey yapmam. Kız oyuncuyum da neyse. Aha. Aha.
Defeat the Soul Forger to claim the perilous ridge.
Korkunç tepe büyük yıldız ve Şu pis pis şey pis az daha az daha küfür edecektim ama ağzımdan durdurdum Allah'tan be. Haydi öldürün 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 bismillah. Hadi atın sizi, okçuklara atın okçular. Haydi atıyorlar arkadaşlar, bakın. Böyle ruh, burada yaşayan ruhları yok ediyoruz arkadaşlar böyle. Duvarlara asıldık arkadaş, açıldık arkadaşlar. Şimdi sıra savaş yerinde. Ruh verenle şimdi saldıralım şöyle savaşta. Ruh veren de savaştı şu anda. Şimdi savaşçı olan kişilere bakalım, şöyle savaştayalım. Ve savaşın savaşın savaşın. Onları mahvedebiliriz haydi be. Biz iyiyiz, iller kazanır kötüler kaybeder arkadaşlar, değil mi? Doğru. Ben hiç böyle yalan da söylemem arkadaşlar. Böyle zaten benim yalanlı arkadaşım, arkadaşlığım da yoktur. Yorumlara yazın. Evet Zafer, şimdi bunları gerek yok video falan filan, tamam. Şimdi gidebiliriz. Allah'tan savaşı bir arkadaşlar. Uzun zamandır tabletimi açmadım be. Allah'tan şimdi açtım, video çekiyorum. Şimdi şöyle ruh veren. Şimdi şuraya saldıralım arkadaşlar. Bugün taktikle sizlere Nasıl saldırabileceğinizi de göstereceğim. Böyle böyle bazı iler, gerilere gittiğimde böyle duvarlar aşağı atıldı. Tamam, bu iş bitti. Şimdi savaştaydık. Şöyle ruh veren, demir vuran, bunlara savaşta şimdi canları azalıyor. Ee, böyle güzel. Bu arada arkadaşlar önceki fotoğraf çek sıralamamı da bakmayı unutmayın. Şey bakabilirsiniz istiyorsanız kanalımdan. Ben şimdi i buton eklemiyorum. Daha YouTube Studio pek kullanmıyorum. Biraz kullanıyorum ama yani i butonu ekleme için bir stüdyo var ama o stüdyoyu ben kullanmaya daha başlamadım. Böyle outro da ekleyemiyorum. Evet, yine zafer aldı arkadaşlar. Şimdi bir sürü lig kazandık. Yok, paramparça ettik arkadaşlar. Diyor ki Torkunç Tepe'yi ele geçirdin. Topraklarını yükseltmek için akıtamiller atölyeyi inşa et. Şimdi atölyeyi inşa edelim. Şöyle savaş sarayım. Şunak. Hepsi birbirinden güzel. Ben şu bayraklıyı yapacağım. Bunu tavsiye ediyorum ben. Hangisini şey yapıyorum? Arkadaşlar devam ediyoruz şöyle. Hangisini seçtik anlayayım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda hem bunları da yapabileceğiz inşallah. Bir sonraki videoda başka bir oyunda yapmak istiyorum. Evet. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.